Merhaba sevgili okurlar. Bu hafta sizinle yeni bir yazarla, yeni bir kitapla bir aradayız. Bu hafta size tanıtmak istediğim kitap Madeline Miller'ın Ben Kirke. Ee, kitap İthaki yayınlarından çıktı. Ee, Kirke adına e, bilenler ya da aşina olanlar Homeros'un ünlü kitabı Odyssea'da e, mutlaka rastlamışlardır. Odysseus ve e, arkadaşları e, Truva Savaşı'ndan kurtulduktan sonra bir gemiyle denizlerde günlerce, aylarca yol aldıktan sonra bir adaya çıkarlar ve bu adada yaşayan Kirke adlı e, bir tanrıça, aynı zamanda cadı olan ve Helios'un yani güneş tanrısının kızlarından biriyle karşılaşırlar. Odyssea'da biliyorsunuz e, Homeros Kirke'yi e, aslında kötü bir cadı olarak nitelerken Madeline Miller aslında tam aksine duyguları olan, sevecen, e, kesinlikle e, insanlara kötülük yapmayan ama sadece kendini koruma amaçlı büyüler yapan bir tanrıça olarak e, resmeder. E, özellikle kitabı okuduğunuz zaman göreceksiniz ki e, Yunan mitolojisinden bildiğimiz o Homeros'un kitaplarında okuduğumuz e, Yunan tanrılarının ya da tanrıçalarının aslında çok daha farklı karakterler olduğunu görüyorsunuz burada. E, tabii burada bu Madeline Miller'ın kendi hayal gücü elbette ki. E, ama ben eğer Yunan mitolojisine meraklıysanız bu kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ederim. E, kitabın arkasından kısa bir bölüm okumak istiyorum size. Ben Helios'un kızı, Aye cadısı Kirke. Hayatım boyunca trajedinin beni bulmasını bekledim. Bulacağından hiç kuşkum yoktu. Çünkü başkalarının hak ettiğimi düşündüğümden daha fazla arzum, isyanım ve gücüm vardı. Yıldırımları üstüne çekecek şeylerdi bunlar. Ve bir gün artık bu dünyaya dayanamayacağım diye düşündüm. Bunun üzere denizin derinliklerindeki kadim bir tanrı seslendi. Öyleyse çocuğum, başka bir dünya yap. Haftaya yeni bir kitapla, yeni bir yazarla bir arada olmak üzere. Hoşça kalın, bol bol kitap okuyun.